Takımından biri tekrar bağlandı.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin. Keskin karanlıktan kork. Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Hasat vakti. İbret senin ellerinden. Serbest bırak onu.
Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık. Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Kan döküldü.
Yolun başı.
Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Hadi bakalım.
Oo, işte bu hoşuma gitti.
Üst kule saldırı altında.
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Hak ediyorlar mı?
Ölmeyi mi? Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim. Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin. Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık. Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Takımından biri katledildi.
Yolun başı.
Kork benden.
Bir rakibi katlettin.
Ölmeyi mi? Evet. <laughs>
İkide iki.
İbret senin ellerinden.
Bir rakibi katlettin.
Serbest bırak onu.
Bu savaş burada bit. Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Hasat vakti.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
Rakip katledildi.
Keskin karanlıktan kork.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Karanlık yolun başı.
Üst kule saldırı altında. Geliyorum.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Serbest bırak onu.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Toprak vakti.
Alt kule saldırı altında.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim. Keskin karanlıktan kork.
Alt kule saldırı altında.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Seriye bağladı.
Beni küçümsemenin bedeli ağır.
Alt kule saldırı altında.
Ölmeyi mi? Evet. Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Karanlık yolun başı.
Geri çekil. Aman vermiyor.
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin. Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık. Bu savaş burada bitmez.
Takımından biri katledildi.
Rakip takım büyülü grubu ejder koridorunda çağırdı.
Takımın ejderi katletti.
Serbest bırak onu.
Alt kule saldırı altında.
Hadi bakalım.
Gölgeler korku kadar keskin.
Seriye bağladım. Rakip katledildi. İkide iki. Aman vermiyorsun.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık. Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin. Gölgeler korku kadar keskin.
Planım mı? Gaza, ortaya karışık.
İkide iki. Alt kule saldırı altında. Kendini aştı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Ben felaketin ta kendisiyim.
Buraya kadar. Son nefesini verdi.
Bitir hepsini.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Güçlünüzü de getirin, zayıfınızı da.
Rakip katledildi.
Hepsi ölecek.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Gazap, basit, ortaya karışık ve çok
İkide iki. Buraya kadar.
Güçlünüzü de getirin, zayıfınızı da. Hepsi ölecek. Gel buraya.
Üst kule saldırı altında. Son nefesini verdi. Biri katledildi.
Canını yakacağım.
Ben felaketin ta kendisiyim.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Mükemmel.
Yeni bir
Kule yıkıldı. Saldırı altında. Bir rakibi katletti. Takım ejderi katletti. İkide iki. Bir rakibi katletti. Üçte üç. Seriye bağladı. Rakip seriye.
gazap benim. Güçlünüzü de getirin, zayıfınızı da.
Takımından biri katledildi.
Hepsi ölecek.
Buraya kadar. Rakip katledildi.
Gölgelerin yeni bir hakimi var.
Barona saldır.
Hiç hepsini.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Dehşet salsam daha iyiydi. Gölgelerin yeni bir hakimi var. Gazap benim.
Buraya kadar.
Beceriksizliğin bu dünyaya bile hakaret.
Geri çekil. Geliyorum.
Nefes kesiyorsunuz.
Güçlünüzü de getirin, zayıfınızı da. Hepsi ölecek.
Son nefesini verdi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Son nefesini verdi.
Öfkemin tadına bak. O silah bana dar geliyordu. Gel buraya.
Rakip katledildi. Son nefesini verdi. Takımından biri katledildi.
Canını yakacağım.
Rakip seriye bağladı.
Gazap, basit, ortaya karışık ve çok leziz. Bu numaraya bayılıyorum. Güçlünüzü de getirin, zayıfınızı da. Hepsi ölecek.
Kule yıkıldı.
Dehşet salsam da...
Rakip aman vermiyor.
O silah bana dar geliyordu.
Üst kule saldırı altında. Takımın sonuna doğru saldır. Rakip durdurulamıyor. Üst kule saldırı altında. Bu şampiyona saldır.
Bu numaraya bayılıyorum.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben felaketin ta kendisiyim. Yut hepsini. Öfkemin tadına bak.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Son nefesini verdin.
Gücünüzü de getirin, zayıfınızı da.
Buraya kadar.
Mükemmel.
Zafer.